Başlangıçta hiçbir şey yoktu. Sadece kaos. Kaos'tan dünya, ardından dağlar, denizler ve gökyüzü doğdu. Gökyüzüne Uranüs adı verildi. Uranüs ile dünya birleşti ve Titanlar doğdu. Ancak Uranüs, çocuklarından birinin onu devirmesinden korkuyordu. Bu yüzden onları yerin derinliklerine hapsetti. Ama en güçlü Titan olan Cronus, babasını devirdi. Cronus, kız kardeşi Rhea ile evlendi. Hades, Poseidon, Hera, Hestia ve Demeter doğdu. Cronus da babası gibi tahtını kaybetmekten korkuyordu. Bu yüzden doğan her çocuğunu yuttu. Ancak Rhea, altıncı çocuğunu kurtarmak istedi. Girit'te gizlice doğurduğu çocuğun adını Zeus koydu. Kronos'a ise kundaklanmış bir taş verdi. Cronus taşı yuttuğunu fark etmedi. Zeus, keçi sütüyle beslendi, periler tarafından büyütüldü. Büyüdüğünde, Kronos'a kusturucu bir karışım içirdi. Kronos'un midesinden kardeşleri birer birer çıktı. Titanlarla tanrılar arasındaki savaş Titanomaçı böyle başladı. Savaş on yıl sürdü. Tanrılar kazandı. Titanlar Tartarus'a hapsedildi. Ardından devlerle savaş başladı, Gigantomaçi. Tanrılar yine kazandı. Zeus, dünyanın hükümdarı oldu. Olimpos'a yerleşti. Tanrıların çağı başladı.